Arkadaşlar ahbegametv hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle yine Ring of Elysium'dayız. Burayı seçtik. Bu sefer kaykay aldık arkadaşlar özellik olarak. Kaykay kullanacağız. Karlı bölüm. Bir de FPS modunda açtık bu sefer. Evet, onun avradını silaha bak ya.
Aa, ha. Vallahi ben de korktum ya.
Arkadaşlar onu geçtiğimde yemin ediyorum dünyada en çok sevdiğim silahlardan bir tanesi.
Arkadaşlar first person'ı birinci şahıs.
Evet.
First person oluyor. Kanka gel, burada yelek var. Bak burada mermi falan var. Onları al.
Nereye çıkıyor lan bu?
Güzel şeyi de değiştirdik arkadaşlar, söylersin. Özel güç.
Neyi? Aynen onu söyledim zaten.
Ha, söyle mi?
Abi lan neredesin oğlum sen?
Ulan ben kulaklık.
Kaykay aldık dedim ya.
Kanka.
Normalde uçuyorum kaçıyorum bir şeyler yapıyorsun arkadaşlar. Bu sefer kaykay aldık.
Gel buraya, kask var.
Kaykay da zevkli. Ya bu modda abi şu desert'e bayılıyorum. Bu nasıl bir silah ya?
Kanka işaretledim, kask var.
Tamam sıkıntı yok, sen alabilirsin, ben bulurum.
Yo al al. Al al, ben bıraktım oraya.
Oo kanka bu sağlam silah ama hiç beğenmediğim silahlardan bir tanesidir yani.
İşaretledim oraya.
Onu sen alsaydın ya ben.
Yo yo vallahi al sen. Gösteriyorsun yani, daha iyi olur.
Abi shotgun'ı almayayım ya.
Evet. Ya vallahi çok keyifli, bakalım. Çok hoşumuza gitti bundan.
Kask al. Onun avradını kask aldım oğlum. Bu en iyi kasklardan bir tanesi. 3 oluyor herhalde bu.
Hadi canım.
Vallahi 3 olmuyor mu bu?
Ben bakayım. Altta gösteriyor bak. Altta yazıyor bak orada en altta.
Tam ne oluyor bu yani?
Bak iki çizgi mi var orada? Kaç çizgi var?
Çizgiye nereden bakıyoruz oğlum?
Bak orada bak görünüyor ya. Silah mermisinin yazdığı sekme var ya, kutu.
Ha 2. Ha tamam. Ben nereden bileyim oğlum, ben unuttum ya.
AKM mi kullanıyorsun, FAMAS mı?
AKM daha iyidir ya.
Gel gel, AKM sana buldum valla. Ben FAMAS aldım.
Buna bir tane dürbün lazım. Bu silah güzel arkadaşlar. Sniper niyetine geçiyor. Ama adamı böyle sağlam vuruyor mu derseniz çok çok iyi değil ama bunun damage'i fazlaydı lan.
Gel aşağıdayım ben. Yanındayım yanındayım. Al.
Kanka bu direkt vurması lazım. Direkt öldürmesi lazım shotgun.
Şuraya sana AKM atıyorum. Mermilerini de attım, buyur.
Of abi desert atmam ya. Yok.
Bir şey söyleyeyim mi? Yürüyüşü bile değişik değil mi first person'ı?
Bu nasıl bir silah oğlum ya?
Kanka Allah aşkına desert alıp yürüsene bir, normal yavaş yürü. <laughs> Allah'ım evet.
Oğlum.
Bak. Arkadaşlar bir de sağ tıka basılı tuttuğun zaman baksana. Bir şey söyleyeyim mi? Ben
Abi deserte bayılıyorum. Vallahi bayılıyorum şu desert.
gel holo var.
Sıkıntı yok. Alırım.
Çatı katına çıkmadım ben. Bakarsın istersen.
Taktın mı oğlum? Şunun yerine şunu tak.
Şey alıyor musun?
Tamam. AR ucu vardı.
MPX diye bir silah var, alacak mısın?
Yok yok almayacağım. SGM olarak geçiyor.
Yok. Normal 556.
Hadi lan.
Bakayım.
Anladım.
Lan yanlışını aldık ya. Şunu şuraya koy. Ya deserti mecburen atacağım.
Yok yok şey SMG olarak yapıyorum.
Mecburen. Atmamak isterdim. Deserte kullandığım mermi bu ha.
Kanka şey kullanıyorsun AK-15.
AK-15.
Aha.
Yok yok.
Peki holo istiyor musun?
Aa, oğlum hayır hayır. Şu ikinci silah bakalım. İkinci silah bu.
Gel.
Üçüncü silah. Kanka iyi ya. Bayağı çeşitli silahlar var arkadaşlar. Hangisini kullanacağımızı şaşırdık ya. Aynı silah da koymamışlar oğlum ya. Loot'u da iyi. Vallahi silah buluyorsun mesela. Çok rahat bir şekilde silah bulabiliyorsun.
Bence aynen öyle. Yok rahat mı?
Yani loot'u çok iyi bu oyunun. Bazen mesela PUBG çok severim. Bazı bölümlerde mesela Erangel'da şey yapamıyorsun. Çok zor ya bana göre.
Loot'u iyi, oyun grafiği iyi.
Tabii PUBG Lite'a çok alışmıştık. Onun da sonu oldu.
Vallahi çok kötü oldu ya.
Ama sadece hileler sağ olsunlar. Oyun oynamayan insanlar.
Ama nasıl da iyi vuruyorduk ya.
Tabii tabii.
Var ya.
Oyun oynamayı bilmeyen insanlar hile yapıyorlar. Ondan sonra gel.
Sonsuz değil ya, bitti yaptı.
Ondan sonra gel oyun oyna. Bizim diğer arkadaşlar nerede ya? Abi bizi alana doğru götürüyor.
Kanka araba dolu mu? Bu araba dolu mu?
Aa şu ipe tırmansak olmuyor mu? Gel gel. Biraz aynen gösterelim ya.
Telefon mu?
Vallahi arabayla bizi götürsen daha iyi lan.
Gel gel.
Bizi götürsene. Sağ ol.
Tamam mı? Yukarıda mı?
Ha? Sağ ol.
Hemen gidiyorum.
Oraya atlarsak gidiyor muyuz ona bakayım. Gidiyor muyuz lan?
Oo, deneyeceğiz artık.
Neyse kaykay var ya. Kaykayla bir şekilde bir şeyler yaparız. Abi oyunun her şeyini göstermek isteriz o yüzden.
Aa, bir saniye, biz bu özelliği aldık mı?
Değil mi? Ama çıkar herhalde, niye?
Maalesef yok.
Çıkıyor çıkıyor.
Kanka yok yok. Hayır.
Ha uçma.
Ya KK seçiyorsun ya onu seçiyorsun. Hayır hayır. Var ya böyle sürpriz var.
Tamam anladım ben. Hadi o zaman. Şova ne diyorsun?
Biz de KK gidiyoruz.
Arkadaşlar biz de böyle bir şov yaparız ya. Woo!
Çok güzel lan. Bak oyunda farklı ücretler katmışlar. İlerleyen bölümlerde bisiklet aldığımız zaman bisiklet seçiyoruz.
Abi bisiklet de güzel.
Al arabadan daha güzel gidiyor.
Çok da keyifli, arabadan daha keyifli. Lan bunu da kimse yapmaz arkadaşlar. Bak siz varsınız diye yapıyorum. Yoksa bak biliyorsunuz ya. Bunu da kimse yapmaz.
Evet. Tekrar toplama. Tekrardan aynı şekilde T'ye basıyoruz. Oğlum. AK var yine. AK mermilerini aldım.
Burada şey var. Bu ne ya? 4x var.
Oo, 4 alırım.
Gel 4'ü buraya içer.
Kullanabilecek çünkü bir tane silahım var benim. Şu arkadaşlar. Abi şunu atacağım ya. At direkt bunu. Direkt oraya tak. Hiç değiştirme falan. Aa, atmaya gerek yok aslında lan. Bu silahta şöyle şunu da yerini değiştirelim biz çünkü 1'e koyuyoruz ona. Size şimdi 4x'i gösterme zamanı geldi.
Çok güzel, çok güzel.
Abi 4x'i beğeniyorum onu.
Vallahi çok güzel yapmışlar.
Ama sadece bu sniper'dan birazcık müzdarip olacağız. Aslında damage'i çok sağlam bir sniper. Bakmayın öyle. Çok tuhaf durduğuna bakmayın vallahi. Bakalım. Damage'i çok sağlam. Abi 4x'i ne kadar tatlı yapmışlar ya. Soğuk geliyor ha. Mevsim değişti.
Aa, önünde drop var.
<laughs> Tamam gidelim. Kaykay açtım lan. Ama yavaş gittiği için uzaktan göstermiyor. Ha.
Drop'ta çok az.
<laughs> Çok iyi ya.
Vallahi drop az kaldı kanka.
Evet, tamam bırakın, bırakın topla. Ha. Ben sana doğru geliyorum. Etrafa bakacağım birileri var mı yok mu diye. Dikkatli ol. Drop'un ışığı söndü. Ulan canım çok gitti. Allah kahretsin, o güzel silah lan.
Çok drop'ta çok insan yokmuş gibi görünüyor ama. T'ye basıp gelebilme şansın var mı? Lan karanlık oluyor, bana öyle geliyor. Benim bilgisayarım patlıyor.
Lan. Senin bilgisayarın ekranı patladı kesin bence.
Kanka gel, sniper var. Oo gel gel gel.
Sen alsana.
Hiçbir dokunma yok yok.
Ha, bendeki sniper atayım o zaman sana.
Tamam sen onu atarsın, ben onu alırım. Gel sen buraya.
Beni koru yalnız.
Tamam.
Ben direkt buraya bırakıyorum. Hatta senin yanına direkt bırakıyorum. Haberin olsun şuraya. Dürbün var mı onda?
Bak dürbün de var.
O zaman al. Böyle iki tane bıraktım sana. Of abi arkadaşlar yine aldık bunu ya.
Abi sen çok tehlikeli sniperlardan bir tanesini verdin bana ha.
Oğlum ne biçim kask lan bu. Roket var ha, roketi al. Şunun şarjörünü aldım arkadaşlar.
Aa sen bunun mermileri sende mi?
Atarım sana. Hangisi?
Sniper'ı.
O hangisi oluyor lan?
Böyle sivri değişik mermileri var.
50 kalibre mi oluyor? Evet.
50 kalibre tabii olabilir.
Bak bir 50 kalibredir senin.
Tamam benimki 50 kalibre.
Evet.
Seninki de?
Shotgun lan ne?
Senin de mi 50 kalibre? Yok.
Benimkisi farklı ya. Şu 7.62 olabilir mi benim? Yok benim bu. 408 oğlum 408 ne lan?
O ne lan, öyle bir sniper mı var? Aldın mı şeyleri, kaskları maskları?
Ha, hepsini aldım.
Tamam ben de kaskları değiştireyim. Senin şeyleri güzelmiş.
İyi ya, drop bulmamız çok güzel oldu. Harika oldu hatta. Adam var lan orada.
Bir an adam sandım ya. Yani genelde bu modda çok kişi çıkmıyor. Tabii daha yeniyiz biz de.
Aynen. Bir de first person pek oynayamıyorum ya.
<laughs> Yok yok, oynasalar bile şöyle. Yeniyiz abi, şimdi level'ımız az. Level çok değil, biz oynamadık çünkü.
Daha yeni indirdik yemin ederim.
Daha yeni indirdik, kayıt alıyoruz size. Size görün diye yani. Boşa kayıt hani. Boşa oynamayalım. Birlikte oyunumuzu keşfedelim. Çok güzel şeyler vardı, biz daha yeni yeni çözüyoruz.
Ben çok beğendim vallahi.
Alanda mıyız? Çok güzel alandayız.
Yine gel istersen kaykayla bir yolculuğa çıkalım.
Alan büyük ya, alan küçük değil.
Gel gel yine bir kaykayla yolculuğa çıkalım.
Lan ne şov yapıyorum ya. Böyle şov, İbo şovda yok. Buraya bir çıkalım bakalım. Yalnız alan yine geliyor lan. Ne diyorsun? Oha lan, sen öyle geldin, ben sıkıyor sandım.
Aşağıda fazla bir cam var. İşaretliyorum.
Abi flash deneyeceğim. Sol tık mı flash? Evet sol.
Evet orada göstereyim zaten.
Tamam. Size bir göstereyim arkadaşlar nasıl patlıyor onu görün. Görüyor musunuz? Allah çarpsın çok iyi ya.
Flash patlaması falan ben çok beğendim ya.
Baya ben de beğendim. Beğeniyorum. Kullanıyorum.
Yine aşağıda zaten. <laughs> Aşağıda 8x mi var?
<laughs>
Hadi canım 8 aldım valla.
8 ne be?
Cam fazla aşağıda.
Oğlum hangi silah aldım? Zaten bu silah değil mi? M4 abi. Ha. Kanka iyi. Diğeri de iyi aslında ha. M4 abi ama. Yalnız alanda değiliz, haberiniz olsun. İki yelek var burada. Sende var mı?
Aha.
Alsana keşke.
Kanka M4 A1'in bütün parçaları takılı bende.
Ne biçim ses var lan bunda?
Kanka adam bize özel araçla geldi, haberin olsun.
Bu özel araç mı?
Galiba özel araç. Bunu oğlum SWAT muat aracı bu.
Adamın aracını çaldım lan.
Adam aracını mı çaldı? Ben de diyorum ki kornaya kim?
Vallahi tam binecekti, ben aldım direkt ya.
SWAT ha. Bak camdan çıkamıyorsun bunu.
Oğlum camdan çıkamayı değil, sese bak. Ata kanka.
Aa o niye öyle gitti lan? Adamın arabasını aldık ya.
Lan iyi yani adamsın ya.
Oha adam arkadan gelen adama baksana. Kar nasıl fırlıyor? Bak grafiğe bak.
Ne güzel dönüyorsun ya.
Evet kanka.
Kanka sağ tarafa yeni drop düşmüş. Oyun patladı.
Evet.
Sende de mi oldu? Kaç tane var? Kaç tane var?
Camdan bakalım.
Lan ne kadar hızlı gidiyor. Çıkar mı lan? Onun avradını. Hadi lan hadi hadi.
Adam arabayla izli ya.
Lan arabayla ne izliyorsun ya? Çıkacaktım ben onu. Çok oynuyordu lan. Lan sağımıza da drop düştü. Arabayı al çabuk. Sana bir şeyler alalım hadi. Oha ne güzel attı lan.
O ne lan?
<laughs> Çok güzel bırakıp kaçıyor. Arabayı al gel istersen.
Arabayı alamadım orada. Yürü yürü kanka.
Tamam aramadıysak kaykayla gideriz. Şey çok açık değiliz ya o yüzden. Evet şu an inşallah adam yoktur. Onun avradını. Oh! Oh! Lan tara tara. Ananı avradını. Can doldur, can doldur, can doldur. Kaçtan biliyorsun? 60'tan sıktılar. Nereden sıktın? Benim iki adam burada ya.
Alabildiniz mi?
Lan ben vuracaktım ya. Ben vuracaktım abi onu ya. Yalnız bot galiba ha o. Ne biçim bu sıkıyor lan botlar. Uzaktan sıkıyor sandım biliyor musun? Uf, adamlar geliyor. Çünkü burada da adam var. Çok açıktayız ya. Of. Geldi mi acaba? Of geldi geldi geldi. Nasıl lan? Adam esmer zannettim. Lan oğlum ya bütün killerimizi çaldı ya. Aa. Sinirlendim ha. Silah sesleri.
Gel ya biz kendimiz gidelim ya.
Vallahi bütün killerimizi çaldı ya.
Ben eziyorum tamam ya.
Git git.
Eziyorum ben. Abi gidip düştü. Oo! Ne oldu lan?
Tamam burada bekle, burada bekle. Çok fazla yanaşma.
Bir
200 metre lan. İstersen git git. Şu tepede dur ama. Sniper'la bakayım. Benim nikahla öldürdü zaten bizi.
Kanka kanka. Can bas can bas can bas.
Arkadaşlar.
Bizim adamı kurtaramayacak mıyız?
Bizim adamı kurtarmaya geçtim yani. Bir şeyimiz vardı, kurtarma payımız vardı da.
Hadi ya bizimkisi öldü ya.
<laughs> Lan sağlam sıkıyorlar. Ben sniper'la şuradan bakayım. Onlar hep bot sandı ya lavuk.
Aha gördüm.
Kafadan vurdum lan.
Lan. Süper.
Evet düşürdüm düşürdüm düşürdüm.
İkimiz de vurduk ha, ikimiz de vurduk.
Tamam onu da düşürdüm. Başka birileri daha var, başka birileri daha var. Başka biri daha var ha.
Öldü mü direkt onlar?
Allah yok. Ölmedi valla.
Sana kilini alalım dur.
Geri zekalı. Herkesi bot sanıyor. Adam
Ay gördüm gördüm, araban orada.
orada. Oo!
Ne yaptın lan?
<laughs> Lan.
Güzel vurdun adamı valla.
Ya ne tarafa gideceğiz ha? Onu bir söyle bana.
Yok gideriz gideriz, o sıkıntı değil de.
Of lan oğlum.
Sağ taraftaki küçük bölgeye gideceğiz.
Şuradaki değil mi? İşaretli.
Loot yapalım mı? Gidelim bakalım mı loot'a?
Vallahi bir bakalım istersen.
Bizim meftah oldu zaten.
Yakınlarda yine adam var. Ona dikkat edelim.
Gel bakayım, 556 falan fazla var.
Kanka biraz can alsam yeter bana ya.
Gel. Lan?
Ne oluyor lan?
Abi ölmeyen var.
Ha lan o kadar süredir ölmedi mi? Kanka gidiyorum ben.
Biliyor musun?
Aha.
Yanındayım. Geliyorum. Geliyorum geliyorum.
Sol taraftan ateş ediyorlardı.
Sana yetişebilmem için çok hızlı geri girmem gerekiyor. Ben de araba geliyorum.
İyi yapmışsın. Oo sıkıyorlar.
Ya alan güzel yerdeyiz şu anda.
O öne öne öne.
Orada mı? Tamam.
Onun avradını be. Vururdum biliyor musun? Hareket etseydi bir daha vururdum onu da, hareket etmedi arkadaşlar.
Ben gideyim mi önde?
Valla çok az ön tarafa doğru gidebiliriz. Oo gitme bence, gitme.
Ciddi misin?
Hatta dur bekle, birlikte gideriz. Bekle.
Aha adam var. Kanka.
Vur vur.
Kanka o ne lan? Kanka çok iyi oynuyor. Aha vurdular onu.
Lan soldan vurdu o. Lan solda da adam var ya. Oğlum çok tehlikeli bir. Soldan gelecekler çok tehlikeli. Evet soldakini gördüm.
Açıklamayız ya.
Oo kaç kişi var lan orada? Oo!
Benden vurdu.
Lan yanlışlıkla vurdum.
Harikasın.
Onu indirdim.
Oha ya.
Kanka biraz da sollu gel. Adam gidiyor abi. Bir tanesi yaklaşıyor yukarıda. O gidiyor, onlara doğru gidiyor. Oh, aa mermi bitti, Allah kahretmesin ya. Onu düşürdüm lan. İki daha var. Abi şu dürbünü şuraya tak. Ekstra değiştir abi.
Kanka burada adam.
Harbi mi? Yakınımızda. Aa gördüm gördüm.
Burada burada burada.
Oo! Kanka sağlamlar bunlar. Kanka bunlar sağlamlar. Dikkat.
Vallahi gördüm gördüm gördüm.
Şurada adam. Ben de bakmam lazım ben. Bunu biliyorum.
Kanka sağdan da geliyor. Ben bunu boşa gidiyorum. Bir kişi daha var sanki. Helikopter geldi lan.
Kanka birisi kaldı. Onu da mı aldın?
Onu da aldım ya.
Oğlum orada da adam bırakmadın lan.
Oğlum sağlam oynuyor adamlar ha. Oo! Burada burada burada. Bir tane burada sağında var. Sağında bir sen.
Nerede?
Ben yerinde durmamaya çalışıyorum. Tam düştü düştü.
Oğlum düştü lan. Ben birini aldım.
Oo bir kişi daha. Lan bana sıkıyor bana sıkıyor. Of arkadan sıkıyor. Ağzına ben sniper'la vurmaya çalışıyor diyor bugün ya. Lan ne biçim çatışmaya girdim oğlum ben. Benim killerim geldi mi yalnız? Ki gelmemiş olabilir.
Nasıl 11 kill lan? Bende 3 tane var. Oha 14 kill mi almışsın?
14'e boş şey geliyor. Helikopter geliyor, iki tane can basayım. Arkadan adam gelebilir. Bu silah iyi de. AK ile kullanayım lan biraz.
Adam 4 elini falan kullanıyor.
Helikopter tam buraya gelecek arkadaşlar.
Evet bir kişi var. Sadece bizden hariç.
Sıkıntı yok. O saklanmış olabilir. Bak dikkatli olalım ona. Genelde saklanıyorlar. Sadece görmemiz yeterli olacak. Şu an soğuk başlıyor arkadaşlar. Helikopterimiz geldi.
Ben siz attım.
Tam sıkıntı yok. Helikopter şu an bizi çağırıyor.
Gördüm adamı.
Nerede? İşaretler misin?
Oho!
Ulan onu da mı aldık be?
Sprey attı lan.
Haritada adam bırakmadık lan.
Ya.
Abi soğukluk geliyor. Hadi bakalım.
Öyle bir sprey attım ki.
Vay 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 vay. ahbegametv gururla sunar. Bu bölümümüzde sonuna geldik arkadaşlar.
Evet.
Diğer bölümlerde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.
Hoşça kalın.
Hoşçakalın.